Bu köpek şu an bana saldırıyor durduk yere. Hadi kamerayı açtım, şimdi saldır. Amacın ne oğlum senin? Evet, oyaladım polis arayacağım diye. Bana bir hak tanıdı herhalde. Telefonu çıkarttım. Vallahi bayağı şiddetli. Arkadaşı da burada yatıyor, beni bekliyor. Kanka bak, hafiften gazı tıklayacağım. Bakayım saldırıyor mu? Oo, sen bayağı sertsin. Vallahi beni bayıltırsın. Onunu. Oğlum korkuyorum bak. Tamam tamam. Git yoluna git. Oo. Tut şerefsiz. Kur'an çarpsın beni bırakmayacak. Kanka bak bir şey diyeceğim. Dur. Siparişim var, bırakayım geleyim. Tamam. Vallahi geç kalacağım. Siparişi bırakayım geleyim. Oo. Kur'an çarpsın gaza dokundurtmuyor bile beni. Bu benim içimden geçer. Bu hızlı hızlı geçeceğin arkadaşlara gelsin bu video, tamam mı? Bak minik gaza dokunacağım, iyi izleyin. Bak. Oğlum yürü git. Kur'an çarpsın. Bak arkadaşı burada. Bu rahatlık ne? Ya gel şunu al buradan. Vallahi arkadaşlar korkuyorum. Siparişe gideceğim. Bakın iyi izleyin. Şu minik gaz sesini duyun. Arkadaş ne kadar çılgın. <laughs> Sen var ya sen. <laughs> Bir tane motor gelmiyor ki yardım etsin bana. Bakın gaz sesine bakın. <laughs> Oğlum senin amacın ne lan? <laughs> Bak senin gibi 800 tane köpek gördüm. Senin gibisini Kur'an çarpsın görmedim. Oturdu. Bak şimdi kalk. Kalkmıyor. İyi izleyin. <laughs> Ya laf dinlemezsen böyle konuşmadan kaldırtırım seni. Otur. Şşt. Otur. Otur. Oğlum otursana. Evet, oturtturamıyoruz ama kaldırıyoruz. Mesela başka yere bakarken bir anda bana baktırıyorum. <laughs> Kur'an çarpsın beni bırakmayacak. <laughs> Korkuyorum da ya, böyle çok şiddetli geliyor ya. Oğlum bir yoluna git ya. Kur'an çarpsın bırakmıyor ya. Yardım! Oğlum. Ya şu kamerayı tutabilsem bir de frene basıp gazlayacağım, bakayım ne yapıyor. <laughs> Patinaj atsam ne yapacak acaba? Ya getirtme beni oraya ha. Yürü. Evet, benim erkekliğim de buraya kadar. Şimdi gidiyoruz.